Merhabalar, Lifler Diyarı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevgiler, selamlar. Bugün model anlatımı yapmayacağım arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi yaptığım siparişlerim var. Onları göndermeden önce sizler için böyle güzel bir video çekmek istedim. Hem daha detaylı görün istiyorum modellerimi, hem de sizlere fikir olsun diye. Göstermeye başlamadan önce arkadaşlar minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Abone olundu yazısının yanında zil butonu var. Zil butonunu aktifleştirirseniz ben video yükledikçe sizlere bildirim gelecektir ve videolarımdan anında haberdar olursunuz. Aynı zamanda videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Daha çok kitleye ulaşmam için destekleriniz çok önemli. Instagram'da Lifler Diyarı sayfam var. Oradan da beni takibe alabilirsiniz. Ben siparişlerimi Instagram üzerinden alıyorum arkadaşlar. Yurt dışına da var siparişlerimi yapıp gönderiyorum. Bu şekilde. Evet, anlatıma başlayayım hemen. Bu gördüğünüz çilek lifin şu an videosu kanalımda var arkadaşlar. Videosunu sizler için çektim ve YouTube kanalıma yükledim. Şöyle detayını göstereyim. Gördüğünüz gibi üzerinde papatyalarımız var. Bu şekil iki katlı, el geçmeli. Detaylı bir şekilde anlattım. Videosunu çektim ve kanalıma yükledim sizler için. Umarım sizler de benimle severek örersiniz. Bu gelin seti arkadaşlar. Gelin seti olduğu için beyaz renk yaptım ve böyle papatyalarla süsledim. Bunun damat seti içinde siyah olarak yaptım. O da kanalımda mevcut arkadaşlar. Damat seti içinde çilek lif yapmak isterseniz o da şimdi kanalımda mevcut. İzleyip onu da yapabilirsiniz. Bu üçlü bir takımda arkadaşlar. Çilek lifim ilk parçasıydı. Şunu şöyle göstereyim isterseniz daha detaylı görebilmeniz için. Bakın bu da böyle altıgen şeklinde bir lifimiz. Yine şöyle arka kısmını göstereyim. Bakın böyle bir zemin ördüm. Üzerine papatyalarımı birleştirip yaptım ve bu şekil diktim. Papatyaların ayrıca yapımı da şu an kanalımda mevcut arkadaşlar. Bu papatyalardan sizler de yapmak isterseniz kanalımdan izleyip yapabilirsiniz. Şöyle yakından göstereyim. Bakın. Şöyle daha net görebileceksiniz. Şöyle küçük küçük yaprakları var. Dikim kısmına gösterdim arkadaşlar. Birleştirme kısımlarını da. Dediğim gibi papatyanın yapımı şu an kanalımda mevcut. Ben böyle bir zemin üzerine yaptım. Sizlere fikir olsun diye gösteriyorum. Bunu istediğiniz zeminde bu şekil yapabilirsiniz. İkinci parçasıydı o takımın. Evet, takımımın şöyle son parçası da uzun lif arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen arka kısmını göstereyim. Bakın bu şekilde bir zemin örüyorum. Düz. Üzerine papatyalarımı yaptım. Önce yaparken birleştiriyorum, sonra dikiyorum. Her iki uç kısmında şöyle halkalar yaptım.
Dediğim gibi papatyanın şu an yapımı kanalımda mevcut arkadaşlar. Zemin olarak da şu an anlatımı yok ama ilerleyen zamanlarda kanalımda birçok videoyu bulacaksınız. Bunlar hep zaman olacak şeyler arkadaşlar. Videoyu çekmek için de bir ekstra zaman harcıyorum ve ayırıyorum. Zamanım olduğu sürece sizler için böyle güzel videolar çekip paylaşıyorum. Şu an kanalımda çok güzel modellerin videoları mevcut. Sizlere tavsiyem kanalımdaki videoları girip izleyebilirsiniz. Beğenilerle beni destekleyebilirsiniz. Şöyle daha yakından göstereyim papatyalarımı. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da takımımın üçüncü parçasıydı. Bu üçlü bir takımdı. Tekrar şöyle gösterirsem sizlere. Bakın şöyle üçlü bir takım bu. Bu böyle gelin seti olarak kullanılacak. Evet, gördüğünüz gibi çok şık, zarif bir takım. Bu şekilde üçlü böyle bir gelin bohçasını hazırladım. Bunlar sipariş üzerine dediğim gibi arkadaşlar. Siparişlerimi Instagram'da Lifler Diyarı sayfamdan alıyorum. Evet, bu üçlü takımımı şöyle gördüğünüz kaldırabilirim. Başka modellerimi de göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şöyle çok güzel bir lifim var. Üzerine şöyle pomponlarım var. Bunun da videosu şu an kanalımda yok ama ilk fırsatta çekmek istediğim modellerden bir tanesi arkadaşlar. Arka kısmını göstereyim şöyle merak edenler için. Bu şekilde yapraklarıyla beraber yapıyoruz. En son üzerine bu pomponlarını yapıyoruz arkadaşlar. Pomponlarını sonradan yapıyoruz. Çok hoş gördüğünüz gibi model. Evet arkadaşlar, bu da çok güzel bir papatya. Papatya lif. Böyle yaprakları tek tek yapılıyor. Sonrasında birleştiriyoruz ve dikiyoruz. Bu modelin yapım videosu şu an kanalımda mevcut. Sizler de yapmak isterseniz kanalımdan bakıp yapabilirsiniz. Hatta bu pudra pembesinin renk kodunu çok merak edip bana soranlar oluyor. Ben yaparken genelde gösteriyorum renk kodlarını. Sizlere de kolaylık olsun. Bu güzel modelin şu an yapım videosu kanalımda mevcut arkadaşlar. Şöyle göstereyim yine tek olarak. Bakın çok hoş, çok şık ve zarif bir model. Sizler de yapmak isterseniz kanalımdan izleyip yapabilirsiniz. Papatya lif modeli diye geçiyor. Evet, bu çok hoş bir model arkadaşlar. Bunun yapım videosunu çektim ve kanalımda paylaştım sizler için. Instagram sayfamda da çok beğeni aldı. Çok sevildi.
Çok kullanışlı, çok güzel bir model arkadaşlar ve çok kolay. Çok çabuk yapabilirsiniz. Yani çok çabuk zamanda örebileceğiniz bir model. Böyle puf çiçeklerimle de süsleyince çok şık oldu. Puf çiçek yapımı şöyle arkadaşlar. Aynı zamanda puf çiçek yapımı kanalımda mevcut. Puf çiçek yapımını merak ediyorsanız kanalımdan izleyip yapabilirsiniz ve istediğiniz zemine dikebilirsiniz. Arka zeminimiz bu şekilde. Bunu arkadaşlar şöyle bir şey de size söyleyeyim. Puf çiçeklerini yapmayıp günlük kullanımda yapabilirsiniz isterseniz. Puf çiçeklerini süsleyerek şık oldu. Ama puf çiçeklerini yapmazsanız da günlük kullanıma çok uygun bir model. Kanalımda yapımı mevcut arkadaşlar onun. Evet, şöyle güzel bir lifim var. Çok zahmetli bu model arkadaşlar. Şöyle fırfırlarını yapıncaya kadar bir lif bitirirsiniz inanın. Bu modelin de arkadaşlar çiçeklerinin videosunu çektim ve kanalıma paylaştım sizler için. Şu an kanalımda bu güzel çiçeklerin yapım videosu mevcut. Şunların arkadaşlar. Bu çiçekleri yapıp istediğiniz zeminde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda patik ve babet süslemesinde kullanabilirsiniz. Bu çiçeklerin ebatı, boyu çok ideal ve kullanışlı. Her şekilde dediğim gibi kullanabilirsiniz. Babet ve patik süslemesinde çok güzel olur. İstediğiniz zeminde kullanabilirsiniz. Ben böyle bir lif yaptım. Arka zemini bu şekilde. Sonra etrafında arkadaşlar böyle fırfırla yaptım. Fırfır yapımını da ilk fırsatta çekip kanalıma yüklemek istiyorum. Merak eden arkadaşlar için. Çok şık bir model. Bu da çok güzel. İstek üzerine yaptım. Bu da bir siparişim. Şöyle bu güzel çiçekleri merak ediyorsanız şu an kanalımda mevcut yapım arkadaşlar. Sizler de yapabilirsiniz. Videomu burada sonlandırmadan önce beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoma beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Bir emoji de olsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız da çok mutlu olurum. Abonelik tamamen ücretsizdir. Çok güzel modeller çekip yine yükleyeceğim kanalıma inşallah ilk fırsatta. Kanalıma bakmanızı öneriyorum ve çok güzel liflerin videolarını çekip paylaşmıştım daha önceleri de. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.